Dördüncü sorumuz. Belli bir bölgede uzun bir zaman içinde türleri aşamalı aşamalı olarak birbirinin yerini almasına süksesyon denir. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Süksesyon sonucunda dengeli bir komünite yani klimaks gözlenir. Buna evet diyoruz. Süksesyon sürecinde tür çeşitliliği yoğunluğu ve baskın tür farklılaşır. Evet, zaten süksesyon baskın türün değişmesi anlamında da kullanıyoruz. Ardıllık de ifade edilebilir. İkinci süksesyon üzerinde canlı türü bulunmayan volkanik adalar ve buzul taşlar üzerinde başlar demiş. Şimdi buna dikkat edelim. Özellikle toprağın bulunmadığı, hiçbir canlının bulunmadığı ortamda başlayan primer süksesyondur diyoruz. Burada ikinci süksesyon demiş olmaz. İkinci süksesyon dediğimiz zaman yangınlar mesela akla gelebilir. Yangınların arkasından yine toprak hiç kimya yapısı bozulmadığı için yine ot evresinden rahatlıkla başlayabiliyor. İkinci süksesyon liken ve yosun evresi geçiyor. Ot dediğimiz, çalı dediğimiz ve ağaç dediğimiz evre karşımıza çıkıyor. İkinci süksesyonda toprak yapısı bozulmaz. Buna evet diyoruz. Süksesyonu uzun zaman içinde gözlenen olaylardandır diyoruz. Buna da evet diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır.